Çene kemiğindeki yetersizliği nasıl gideriyorsunuz hocam bu noktada? Çünkü implantın da tutunabilmesi gerekiyor.
Elbette. Şimdi en başta zaten çene kemiği yetersiz olan bireylerde biz agresif yiv dediğimiz biraz daha keskin yivleri olan, yani o tırtıkları biraz daha keskin olan implantları tercih ediyoruz. Mesela yumuşaksa, çok yumuşaksa çene kemiği özellikle bu implantları tercih ediyoruz. Yani ilk başta tercihimizi kullanırken implant seçimiyle başlıyoruz. Daha sonra da çene kemiğini biz vertikal yani dikey mi yoksa horizontal yatay şekilde mi genişletmemiz gerekiyor, ona karar veriyoruz. Bununla ilgili kemik augmentasyonları, kemik iyileştirme yöntemlerimiz var. Bu yöntemler kemik tozu şeklinde kemik grefti dediğimiz, onların üzerine membranla kapatıldığı yöntemlerden tutun da işte çene ucundan, çene köşesinden blok halinde kemik alıp ya da kalçadan pek çok fazla uygulamıyoruz ama mecbur kalırsak yapıyoruz.
İhtiyaç olursa.
İhtiyaç olursa yapıyoruz aynen gibi o blok kemikleri implant bölgesine yerleştirerek de tedavi yapıyoruz. Yani artık hani kemiği yok bu hasta implant yapılamaz, biraz geride kaldı.
Peki.